Bugün Roblox'ta canlar, rakipler adında bir oyunla karşınızdayız. Yusuf Emir, ben çok bilmiyorum ha, haberin olsun.
Ben biraz biliyorum da bir daha o da bir daha şey. Adam 67 level, biri de 47 level.
Hassasiyeti çok ya, ben sevmedim bu hassasiyeti, biraz azaltacağım.
Galiba batacağız. Ben bu map'i ilk defa oynuyorum.
Dur bakalım hadi. Hocam neyi önerirsiniz? Crosshair açayım mı açmayayım mı?
Ne? Crosshair?
Anam.
Oğlum ne oluyor adam? Bozuk attı adam.
Oo, ne oldu orada? Hop.
Adamlar çok fena.
El bombası attım, el bombası attım.
Sen ölmedin mi? Ben öldüm, sen öleceğim birazdan galiba.
Yok ben ölmedim. Arkanda arkanda.
Öldüm ya.
Hadi. 117 canı var. Aa, 117 vurdum adama ya.
Oğlum adamlar çok... Adam direkt kafama bomba attı ya. Bir fight anında bir anda bir canım kaldı.
Roket atarı var ama ya.
Değil mi işte?
Ha, eğilebiliyoruz. Niye demiyorsun oyunda böyle şey atabiliyoruz?
Tabii. Her şey var oyunda.
Ben köşeye pussam ayıp olur mu?
Olmaz.
Ben şöyle canlar şöyle.
Onlar da bir... Aa ben birini gördüm, birini gördüm. Nerede oğlum adam? Lan yanıyorum.
Arkamda arkamda adam benim. Hadi hadi hadi.
Çok vurdum, çok vurdum. 97 vurdum ona.
Ah be, öldüm. Ben az önce 117 vurdum, ölmedi. Kaç canımız var oğlum bizim?
120 galiba.
3 canı mı kalmış? Biz niye böyle adamlara girdik ya? Biraz daha sakin girseydik keşke.
Değil mi? Oğlum adamların biri 67, biri 47 zaten.
Of.
Baksana şuna, adam pompalıyla bak kafayı yiyeceğim. 66 canı varmış.
Kaç yapan kazanıyor?
5. Adamlar çok iyi ya. Girdiğimiz elemanlara bak.
Tatsız başlangıç.
Ben hiç kaybetmemiştim kendimi. Oğlum bomba öyle atılır mı?
Oh. Ne yapıyor?
Ne oluyor hocam orada?
Ne yapıyor?
Sen direkt patladın.
Katanayla daldı. Katanayla daldı.
Şu an çok korkuyorum. Söylemiş miydim? İndi.
Aha, işte bu asist. Öbürü sıkıntı ya. Bu çok sıkıntı değil. Öbürü sıkıntı.
Tamam sakin. Bizde maç herhalde.
İnşallah.
Sen buradasın.
<laughs> Eyvallah.
Eleman yok.
Aha, kılıç sesi duydum.
Aa, katana sesi duydum.
Çok gergin.
Çok gergin oğlum, bir de ya bu map o kadar basık ki. Aa birbirimizi bulamıyoruz ya. Bir yerde dursam daha iyi olacak ha.
Bence çok köşeye bir yere. Sol taraftan sesi geliyor sanki.
Çöktük köşeye bakayım. Şşş, berabere mi kalsak?
Ha, berabere mi kalıyoruz böyle olursa?
Bilmiyorum ki, bakacağız. Berabere kalıyoruz galiba.
<laughs>
Öldüm ama hala 2.
Olsun, berabere.
<laughs> Öldüm ama hala 2-0 güzel. Şimdi sakin.
Hala berabere ki.
Birine çok vurdum, çok vurdum. 123 vurdum birine. Öldü ya.
Nerede?
Canı çok az.
Tam biri gitti.
Aslanım benim, hadi çok iyi.
Biri gitti.
Hadi hadi. Aa.
Bu ne oğlum?
Sis bombası attım eleman.
Valorant mı oynuyoruz?
Arada tekli mermi bitince tekli silahına geç bu arada arada.
Yok, mermi var da ben adamın orada olabileceğini düşünmedim ya. Sıksam ölürmüş.
Oo, oğlum var ya harbiden. Bizde de yumruk var bu arada.
Sis bombası. Anca bu.
Adam burada. Oğlum ne oluyor sis bombası?
Orası yanıyor, giremiyorum.
Oğlum ne oluyor şu an? İkisi de bende, ikisi de bende ya.
Dur, arkadan geldim.
Bomba patlattım orada, bomba patlattım.
Oo yok. Ekipmanları çok güçlü, ekipmanları.
Oğlum bu ne ya? Değil mi? Ekipmanları acayip bir şey. Adam sis bombası atıyor, biri alev atıyor, hiçbir şey anlamadım. Bak direkt şuradalar bak şimdi, bak buradalar.
Arkadan geldim.
Buranın önü neresi? Arkası neresi?
Canları çok az, canları çok az, canları çok az.
Nereye az oğlum adamı 30.
Az oğlum, ben vurdum sabahtan beri.
Kaç vurdun?
Oğlum yazıyor mu? Yazmıyor arkanda. Bak dedim bir öbürünün daha da az. Öbürünün daha da az. Dedim.
Adam dalga geçiyor bu arada. Bıçakla falan geliyor ya.
Dedim.
Bu rezillik şaka mı ya bu rezilliğimiz?
Rezillik mezillik yok. Bak bir levelim.
1 kilim var. 6 defa ölmüşün, 4 de asistim var.
Oğlum bir ilk defa oynuyorum. Normal değil mi skorum sence?
Hayır ama biz zaten ben aynı hasar vermişsin. Yani ben çok kill öyle almışım. Aslında ben çalmışım gibi bir şey olmuş.
Ben şu an böyle köşelerden falan gidiyorum ama kimseyi görmememiz biraz.
Sis bombası gelmiş. Birine 100 vurdum. Birine 100 vurdum. Yanıyorum ama yanıyorum, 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 yanıyorum.
Ben gelemiyorum, ben gelemiyorum, ben gelemiyorum. Öldürdüm birini.
Tamam, asist aldım, tamam. 50 canım var benim. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Dikkatli ol, sen ölme. Adam burada, adam burada, adam burada. 79 vurdum.
Sis bombasının içindeyim.
Ya kaç tane bomban var senin be?
Ah! Öleceğim.
Roket yedim. Roket yedim. Ya bu ne oğlum, saçmalığa bak ya.
Dedim. Ah!
Kaybettik.
Olsun olsun, iyidir. Şimdi bakalım. Silahlar, görevler. Bunları alabildiğim bir şey var mı? 2 tane anahtarım var. Alamıyorum, neyse. Gel bakalım Hüseyin, başka bir 2v2'ye girelim.
Bu adamların, bu elemanların olmadığı.
<laughs>
Aa gel gel. Aa, o 1'e 1 ya. Gel. Burada bekleyek, birileri gelir.
Gel gel buraya. Gel gel. Biz seninle vs atalım. Nerede? Gel şurada.
1'e 1 dolu. Ha oraya gel gel gel. 1'e gel.
Gel bakalım. Bir döveyim seni ya.
Beni. Bak dur, kavşak gelsin de sana bir böyle bir şey. Sağa sol yapayım sana, sağa sol.
Rastgele seçtim.
Gelmedi ya. Ben bu arada hiç oynamadım bu arada.
<laughs> Diyene bak, ben her gün oynuyorum.
Oğlum bu bayağı CS haritası bu.
Vallahi bilene artık. Dur kulağım kaşıyorum. Heh. Bak çok hain oynuyor şu an.
Oğlum çok aşağı düşmelik pozisyon bu arada ya.
Hadi hadi.
<laughs> Aa!
Ah! Ah! Ah be!
Ama ben kazandım. Ama ben kazandım. Oo!
Ama bir şey diyeyim mi? Bir saniye hayatta kalsam nasıl yeniyormuşum?
Değil mi oğlum, oha? Lan aşağı gittim. Oh! Çok kaydım ya. Komik mi?
Hocam bir tık hızlı win aldım. Azıcık hızlı win aldım. Bak bak, adamlık mı sıkıyor bak. Nereden sıkıyor? Ne yapıyorsun?
Adamlık mı? Adamlık mı derken. <laughs>
Yakışmıyor ya.
Ya, yakışmıyor. Ne oldu oğlum? Patates oldun.
Çok konuşuyorsun sen. Bak bak bak, karaktersize bak.
Karakter falan ayıp oluyor. Lan!
Böyle adam ederler. Böyle adam.
27 canı kalmış elemanın ya. 27.
Böyle adam ederler.
27. Harita berbatmış bu arada ya.
Çok ağlıyorsun.
Aşağı düşme harita mı olur? Aşağı düşüyoruz.
Ben sözleşmeyi <laughs> okudum, kabul ettim.
Ah!
Vurdun mu?
Niye söyleyeyim, o kadar da değil. Kaç hasar verdiğini de söyleyeyim istersen.
Hayır, o kadar da değil. Havada patladı ezik.
Sen ezik diyeceğine kendine bak.
Ya nasıl o kadar vurabiliyorsun ya?
<laughs> Ya biraz nasıl desem iyiyim ya biraz. 600 vurmuşum sana toplamda, sen 394 vurmuşsun. Tava basınca gözüküyor.
Ya hayır ya, hayır ya.
Ha, 14 can.
Ya 14 canı var.
14 can. Oğlum mermi bitince direkt tabancaya geç. Sen bir de mermi yenilemeye bir bakıyorsun. O yüzden yendim bak az önce seni.
El bombası elimizde patlayabiliyormuş.
Evet. Ama hasar yemiyorsun.
Yok canım, ne demek yemiyorum. Aha, arkasına geçtim.
Aynen. Nasıl arkama geçen tam olarak peki?
Orası da bana kalsın.
Aynen. Oğlum öleceksin. Bir canım var bilmiyor muyum sence?
<laughs> Ya.
<laughs> Zınk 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 zınk.
Bekle, anahtar geldi. Ben kendime silah almadım. Bekle.
Aynı silahları kullanıyoruz.
Yükseltemiyor mu silahları?
Ben yükseltmedim silahımı hiç.
Aa, silahlar yükseltiliyor zannettim ben. Hatırlıyordum.
Sadece şey ekliyorsun. Sadece şey ekliyorsun.
Eskiden şeyler vardı ya.
Eklenti falan var.
Bazı oyunlar vardı. Silah upgrade ederdik. O aklıma geldi.
Değil mi? Bazı oyunlar.
Gel gel bire bire gel. Gel gel bire bire gel gel.
Bazı oyunlar ismini söylemek istemediğim.
Gel gel 2 ve 2 gel.
Hadi gel bakalım. Hayda.
Rastgele yapıştır.
Kavşak istiyorum. Kavşak güzel. Ben kavşak oynamak isterim. Arena çok kötü bu arada. Neyse rastgele olsun. %25 şansımız olsun bari. Ya üf, arena. Arena herkes çok yakın bu arada direkt. Dibinde gelecekler.
Harbi mi?
Evet çok yakın yakın olacağız.
Nerede?
Ya biri çok az canı var birinin.
Tamam, ben birini indirdim neredeyse.
İkisi, tamam ikisinin de çok az canı var. Halledersin sen de.
Hadi.
Hadi. Tabanca geç. Sakin ol. Tamam. Sen de bu iş ya.
Bu kadar.
Ay Yunus.
Oynarım. Oynarım.
Yunus, Yunus. Bu Lux mu?
Hocam biz eski Call of Duty'cilerdeniz. Sen rahat ol.
Ha öyle mi? Öyle mi?
Evet.
Bomba attı eleman.
Bir tane kafadan 13. Çok agresif oynuyorsun ama.
Öldü. Öldü işte. Öldü.
Pistolle 102 vurdum. <laughs> Pistolle 102 vurdum.
Ya işte oğlum o yüzden diyorum. Mermi bir pistolle çünkü tabancalar dandik değil. Tabancalar bayağı seri sıkıyorsun tabancalarla bir de.
Evet, onu fark ettim. Burada 130 120 mi ne vurdum? Bir canı var.
İndi biri.
Öldü.
Helal oğlum. Zık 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 zık. Bak. Abi az önceki elemanlar neydi öyle ya?
Onlar insan değil.
Onlar oynamıyor bu oyunu. Başka bir şey onların şeyi.
Buna bir derece ligi migi eklesen çok tatlı olabilir.
Değil mi? Allah oğlum kafamıza bomba yedik.
Ben kafamıza yediğimiz bomba sayesinde adamların base'e uçtum.
100 vurdum birine. O da orada.
Senin orada.
İndi. Güzel.
Enseden koydum bir tane. Yusuf bombayı ne yapacağım?
Heh.
Bak şimdi iyi bak, bekle. Bak bekle. Bak şimdi. Tamam.
İn oğlum. İn oğlum. 78 vurdum. Bayağı vurdum.
Nerede? Öldü.
İndi biri burada. Biri benim orada. Biri benim orada.
O da öldü.
Yumrukla indirdim.
Güzel. Kazandık mı? 5-0 koymuşum.
5-0.
Bu mu MVP şimdi ya? Yürü git. Ama az.
Allah niye ya, hasarıma bak.
Kilim daha fazla. Kilim daha fazla.
Hasarım daha fazla. Ne oldu?
Ya 3-4 bir şey. Gel gel vs gel gel vs gel.
Ha, VS gel.
Gel gel.
Gel. Alayım ayağını.
Rastgele.
Kavşak istiyorum ben.
<laughs> Yok sana kavşak mavşak.
Ya harbiden gelmiyor kavşak ya.
Bu ne oğlum?
Bu ne? Ben bunu, oğlum bu ne la? Hayatımda ilk defa oynuyorum bunu. Bu ne?
Ben yolumu bulamadım. Bir dakika, çok karışık bu.
Oğlum çok parlak her yer.
Mesafe ayırt edemiyorsun ki neredeyim ben diye.
Değil mi? Bu ne oğlum?
Ne haber?
İyi sen? Oğlum berbat bir map bu ya. Niye rastgele seçiyorsun ki? Allah Allah.
Oğlum bu ne biçim map? Ben ne olduğunu anlayamadım şu an.
Ben de onu diyorum.
İzleyici de sandım. Kaç canı var?
Yat oğlum aşağı.
Ya da aşağı diyor. Yarım saattir birbirimizi arıyoruz.
<chuckles> Yat aşağı. Konuşma. Konuşma.
Nasıl bir yer oğlum ya? Kaç canı var?
Oo.
Oğlum hep böyle çok yakın kalıyoruz ya.
Oho. Oho. <chuckles>
Bu arada el bombasıyla kendimi boostlamaya çalışıyorum ben her seferinde.
Umurumda değil. Buslamıyorum ben. Ona uğraşmıyorum bile.
45 headshot.
Lava düştüm.
Mal.
Yardım edin. Yardım edin. Yardım et. Yardım et. Allah'ım yardım et.
Tamam, yardım edeyim.
Ya. Ya lava düştüm. Saçmalığa bak ya. Lavda direkt ölmüyorum bu arada. Hasar yiyip seni biraz yukarı atıyor da çok işime yaramadı.
Biliyorum, geçen elde ben düşmüştüm.
Aynen aynen. Neredesin lan?
Hocam bomba taktiği çok güzel.
Öyle mi?
Evet. Allah seviyorsan kaç vurmuş olabilirim?
2 canı var. Adamın elemanın 2. 2 canı var. Hani 2. Dümdüz 2.
Adamı böyle koyarlar.
Kör olan 2.
Çok erken atladım.
Öyle mi? Niye? Ya yine lava düştüm ya.
Bu sefer yemem onu.
Nasıl? Niye oğlum? Düştüm işte. Bayağı düştüm. Bayağı, bayağı lava düştüm bu arada.
Oo! Düştüm diyor. 120 vurdum ben sana.
Tamam da lava düştü. 150 canımız var.
30 can gitmiş, çok gitmiş sanki ha.
Ya o ne öyle? Saçmalığa bak, ne anlatıyorsun?
Bu kadar.
9 canı var mesela. Oğlum bu o kadar kötü ki var ya, canım sıkıldı şu an bu map'ten dolayı yani. Harbiden canım böyle iğrendim yani bu map'e.
Lava düştü.
Bana ne? Çok konuşma.
14 canı var. 14 canı var, kafayı yiyeceğim.
Sıkarım kafana, çok konuşma. Tamam.
Aha. <laughs>
Ya hadi bakayım yat aşağı. 4-4. Kazanan alıyor.
Bunu kazanmam lazım.
Ani ölüm diyor ya.
Hadi hadi, yaptık yaptık yaptık.
Neredesin ki oğlum? Şu an bak <laughs> konuşmuyor mesela.
Söylemiyorum.
Tamam ya sen kazanacaksın, sakin konuşma tamam. Tamam sen kazanacaksın hadi. Bug'a girdim. Lava düştü. Lan!
Böyle koyarlar.
Map berbat. Tamamen o yüzden bu arada.
Bak bak.
Map berbat.
Bak bak dur.
Map berbat olduğu için.
Aynen herkes öyle söyler. Silahlar açılmış bir tane, ne bu? Saldırı tüfeğine şema gelmiş. Oo! Çok havalı. Gel 1 vs 1'den devam.
Bir saniye, şu an bir şey açıyorum.
İlaç.
Tamam. Gel.
Müzik açtın değil mi arkada?
Ne?
Müzik açtın değil mi arkada?
Hayır oğlum. Hayır, bayağı cidden. Bak kavşak gel artık be.
Gaza gelmelik müzikler oynat.
Senin yapacağın işe. Bir şey diyeyim mi?
Oğlum bu da CSMP.
Bir şey attım, gördün mü?
Meteor gibi bir şey düştü.
Ne meteoru?
Pembe meteor gibi bir şey düştü.
Yok be.
Oha!
Oğlum yine aşağıya düştüm ya.
<laughs> Ben de bir şey diyeyim mi? Kaçıyordum.
Ya yeni tabanca alayım dedim de berbatmış yani tabanca. Kullanma, öyle söyleyeyim sana. Tamam hadi.
Oto aim mi var lan? Oha!
Hadi çok konuşma. İn. Allah Allah.
Aim hack'i var.
Kes sesini.
Ensem kaşındı. Hah.
Belki ensendeyimdir, ondandır.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Oyun boyunca beraberle oynayabilirim. Öyle bir yer buldum ki.
Aynen.
Lan düştüm.
Aynen oyun boyunca beraberliği oynayabilirim. Geldi mi beraberliği oynayabildim mi bari?
Ya. Ama nasıl çıktım oradan duvarın arkasından?
Sesini duydum zaten, oraya doğru baktım o yüzden.
Oha öyle vurmanın imkanı yok ya.
Aşağı düştüm. Ya zaten öldükleri bak, ikisinde de aşağı düşerek öldüm. Adamı kazandı round'a bak ya, ikisinde de. Kafayı yiyeceğim ya sinirden.
Bir tek öyle kazandım zaten. Çok gergin.
İşte ben de onu diyorum. Ben de onu diyorum. Bir tek öyle kazandın zaten.
Çok gerginim.
Sesini çıkarmıyorsun. Hayırdır, arkamdan mı geleceğim bir anda?
Çok gerginim. Çok gerginim.
Tamam gergin de niye ses çıkarmıyorsun oğlum? Hani sen yürümüyorsun da şu an.
Sen öyle zan.
Neyse bayağı yürümüyorsun da neyse. Etrafına bak, etrafına. Aynen. <laughs>
O el bombasını yiyecektim var ya.
Yiyecektim mi? Ölmezdim ki yine. Senin silahın mavi renk mi?
Evet.
Niye?
Sen sor diye.
Benimki normal mesela.
E değiştir.
Tam nasıl değiştiriyorum bilmiyorum ki.
Skin var direkt oğlum öyle.
Ana. Şu lükse bak adamdaki.
Daha ne yapayım? Daha ne yapayım?
Aa, ne yapayım ben? Normal dümdüz sıktın da iki defa.
Oğlum 90 canım mı ne gitmiş benim yiyorsun ya.
Sen ölmeyi düşünmez misin be adam?
Yok.
Bombayı o kadar iğrenç attın, gerçekten tutturacaksın diye kaçtım oradan. Uzaklara kaçtım hem de. Arkana.
<laughs> Ayıp ayıp. Ayıp. Bomba vurdu mu hiç?
Hayır. O çok kötü attı ki bombayı.
Ben uzaklaş yani.
Lan bug'a girdim. Oğlum bug'a girdim.
Tamam yardımcı olayım.
Bug'a girdim. Bug'a girdim ya. 20 canı kaldı elemanın. Bug'a girdim.
Ne var oğlum, yardımcı oluyoruz. Aa.
Oğlum ya bas git şuradan, bug'a giriyoruz, adam şey yapıyor bize. Adam mısın sen ha? Bug'a giren adamı kesiyorsun anca.
Sen adam mısın?
Adamım ben.
Hop.
Arkana bak, kafana.
Oğlum.
Ne oldu?
Ya varilin oradasın zannettim ya. Of. Hadi son bir el daha atacağız seninle, gel.
Hop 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 hop.
Neredesin? Gel gel.
Sen niye yattın bu kadar kolay ya? Nereye gidiyorsun?
Gel gel.
Gel. Aa.
Birader şu ha.
Şimdi, oğlum neredesin? Dur. Gel.
Of ya, yeniyordum ya.
Allah için kavşak gelsin. Başka hiçbir şey istemiyorum. Artık hep adamı rastgele atıyorsunuz bak. Ya. Dur silah yanlış ha. Oğlum yine mi burası ya? La kavşağı seç artık be adam.
Yo. Ha?
Neyse ben kaçayım da oradan.
Aa! Şaka mısın ya?
Aşağı düştüm.
<laughs> Ben de düşmekten son anda kurtuldum.
Gel, nefret ediyorum ya şu map'ten.
Ama sen ağlıyorsun. Bug'da kaldım.
Nerede? Yalancı seni. Sen yalancı bir...
Yakala. <laughs>
Sen utanmaz bir yalancısın oğlum. Sen utanmaz.
Yo vallahi bug'da kaldım ilk başta.
Sen utanmaz bir yalancısın.
Beni kendine karıştırıyorsun yalnız ha.
Ya oğlum bas git ha.
Görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz.
Adam çok kötü. Bu adam çok kötü.
Bu kadar. Pistolle yenerim.
Kaç canım var? Biri mi iki mi? Allah için söylesene.
Pistolle koyarım, pistolle.
Kaç canın olduğunu söylesene bana.
Söylemeyeceğim.
İyi peki. Bir de arkamdan gelme dostum. Tamam mı?
Ama nasıl geldim gördün mü sen benim nereden geldiğimi?
Öyle gördüm. Yukarı bakıyordum. Şu kırmızı şeyin üstünden geldim. Bir daha gelme. Böyle seni felaket bir hale sokarım ha, adam ol. Oğlum yeter daha bir kere işte diye yeter la bu taktik. 20 canı var. İki defa vursam. Adam iki el sıkabilsem mesela.
Bak bu bomba taktiğini de ben buldum ha öyle. Her yerde göstermezler.
Hani sıkıyor bana. Senin harici bir şey daha sıkıyor bana.
Oğlum çok gergin oynuyoruz şu an.
Evet olabilir. Gerginimdir belki.
Oo!
Ben zaten 20 canım var. <laughs> Zaten 20 canım var. Oğlum bak adam akıllı map'le gel sana var tokat atarım, manyağı yaparım ha. Gel ona.
Ya yürü git ya.
Gel. Hayır hayır kaçma gel.
Ağlama.